Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Mükemmel atlayış geliyor.
Mükemmel bir atlayış.
Oğlum önümü göremiyorum. Aha bir tanesi yakalandı. Abi bu nasıl bir oyun? Her saniye geçiyor, hiçbir şey yapamıyoruz ya. Abi ne yapacağız? Bu yoldan geçmeye mi çalışacağız? Abi oyun çöktü.
Bende de bozuldu. <laughs> Bende de bozuldu abi.
Oyun bozuldu ya, inanılmaz. Bana geldi. Hayır. Hangisini seçmem lazım lan?
Geçmiş olsun abi.
Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir videoyla karşınızdayım gençler. Evet, bugün ne yapıyoruz? Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi kankalarım, bugün Billy'nin en çok oynanan 3 oyununu sizlerle birlikte oynayacağız. O zaman hemen bekletmeden videomuz 3, 2, 1 başlıyor. Evet arkadaşlar, şu an <laughs> abi neredeyiz? Aha Billy. İyi sabahlar uykucu, muhteşem oyun şovundasın. Abi ne oluyor lan? Ama yapanlar büyük ödüllendirilecektir diyor. Abi bu ne? Çevirmeler yine harika. Billy de gülüyor. Abi bu oyunun aynısı vardı zaten. Sadece oraya Billy koymuşlar ya. Aha başlıyor. Net abi, ben ilkinde elenirim ya. Ben böyle oyunları hiç yapamıyorum ki. Şimdi televizyon çalışacak büyük ihtimal. Televizyona odaklanıyorum abi. Çekil lan. Gelmeyin lan buraya abi. Bak. <laughs> Lan Nayato. Nasıl buldun oğlum bir direkt beni burada?
Bulurum abi, kolaydı.
Kaç tane oda var? 24 tane oda var. Sen geldin beni buldun. Çekil. Çekil ekranımdan. <laughs> Aha Billy konuşuyor. Yavaş lan Billy. Bu oyun bazı plakaları içerir diyor. Tamam. Onlara çok uzun süre basmak istemezsin. Basmayayım kanka. Ha, üstüne zıplaya zıplaya gideceğiz. Ondan sonra kaybolacak herhalde. Yok olacak.
Bizim Minecraft'taki gibi abi.
Aynen. Aha seslendirmelere bak. Başladık. Hayır. Hayır. Lan daha ilkinden düşüyordum. Kanka oraya giderim değil mi? Ha. Giderim ama aşağıda yandık. Yapma kanka, beni düşürdün be. Şuradan abi yandan gidiyorum abi. Yes. Abi ölüyordum bu arada.
Kolaydı.
Net. Kaç kişi elendi onu görebiliyoruz mu?
Basit.
Kaç kişi elendi? Abi elenenleri göstersene ya Billy. Kaç şey verdi? 82 tane para verdi bize. Evet. Yeni bir tane oyunumuzu ver bakalım abi. Biz yaşayan gruptanız. Ne haber lan?
Abi yatağı çok güzelmiş.
Aha. Abi biz geldik de. Hoş geldiniz kankalarım.
Abi Robux verdim, jumpscare attım. Korkmadın mı?
Abi çok iyiydi. Harbiden yaptın mı öyle bir şey? Bir ekranım gitti geldi ama yani çok saniyelik. Klasik oyunu oynayacaksın. Oynayalım. Ha ip çekme oynayacağız. Kaybeden tarafın çok hocalı bir... Bekle ben hemen bir clicker açayım da.
Ben de yapıyorum abi, rahat ol.
Lütfen aynı takımdan <laughs> olalım lütfen.
<laughs> Lütfen.
Abi Billy'nin ilk oyunu böyle olmamalıydı ya. Ne yapıyorsun lan? Ne Van Gogh'su? Ne yapıyorsun şu an?
Abi başkaları gitti şu an bak.
Ha başkaları gitti.
2v2 atıyorlar.
Tamam tamam.
Abi şimdi beraber gitsek bittiler ya.
Beraber gittik mi yalan ederiz abi. Sıra bize gelince başlıyorum gençler.
Abi 5000
Aa bize yaptırmadı. Biz kazandık şu an. Bize yaptırmadı. Şansa bak lan. Oğlum niye bize yaptırmadı?
Abi bir sonraki oyunu merak ediyorum yalnız. Let's go. Evet, yeni oyunumuz geliyor. Oyuncuların basmak için 4 düğmesi olacak. Tamam, eğer yanlış birine bas... Ya. Bana şansla gelme ya. Seni yemem gerekecek diyor. Çok güzel bir seslendirme kankam, <laughs> teşekkür ettim. Yummy yazmışlar bir de ismini. Yummy Yummy. One. Aa, yine biz yapmıyoruz galiba. Aha. Biz de mi seçeceğiz? Yo.
Belki abi belki bize alır.
Kanka yan abi karar ver. 2 1. Oğlum seçsene. Sarıyı seçti. Aa, yandın. Aha, öldü. <laughs> Kesin biz de böyle öleceğiz abi. İnanılmaz. Evet. Yeni arkadaşımız. O da abi direkt. Aa, doğru seçti lan. Kırmızı. Kanka sen yandın. Sen yandın. Aa, onu da öldürdü. Bize gelecek mi merak ediyorum yalnız. Hayır! Bana geldi. Hayır! Hangisini seçmem lazım lan?
Geçmiş olsun abi. Abi bence yeşil.
Bir dakika. O seçildi. Mavi. Ya lütfen. Lütfen öldürme be.
Aa.
Yapma. Ya. Abi ya. Şimdi oyuna time başından mı başlayacağız? Abi böyle şans mı olur ya?
Be abi.
Abi be. Hemen Billy'nin bir sonraki oyununa geçiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten tekrardan başlamak çok inanılmaz itici bir şey. Bir sonraki oyun. Let's go. Evet arkadaşlar, Billy Race Revenge'deyiz. Bütün oynadığım oyunlara toplamda 3 tane Billy'nin oyununu oynayacağız. Sizlere videonun altındaki açıklamaları yazacağım kankam benim. Ben hemen hızlı bir şekilde kodları girmek istiyorum. Kodları da videonun altındaki açıklamadan rahat bir şekilde bulabilirsin. Onlara hemen giriyorum kankalarım. Evet arkadaşlar, kodları girdim ama neler verdiği hakkında çok da bir fikrim yok. Şunları hemen alalım. Şunu da alayım kankam. Hemen şurada petlerimiz var. Petleri takabiliyoruz. En iyi pet. Petlerin görüntüsü bu arada değişik bayağı. Yani hologramlı falan var. Sınırlı UGC'ler de var. Bunları da girip bu görevleri yaptıktan sonra alabilirsiniz kankalarım. Onun dışında bakabileceğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Şurada iksirlerimiz varsa iksirleri kullanayım beleşten. Game Pass'leri geçiyorum. Adamlar 58.000 tane Game Pass yapmış ya. Harbiden. Şimdi etkinlikten buradan yumurta da açabiliyoruz. Ben hemen şöyle bir başlayayım abi. Yalan. Oha, bayağı iyi gidiyoruz lan. Kaç kupa geliyor? Kupa geldiği nerede yazıyor lan?
Ekranda yazıyor abi.
Hani? 2x kupa Ha, bana 26-26 geliyor şu an.
Ben de 18 18.
Tamam. Gidiyoruz abi şu an bayağı. Bayağı gidiyoruz. Hatta oyuna başlamadan önce clicker yapmadık bile. Büyü de varmış lan. Bir dakika. Büyü ne ayak? Ya oğlum oyunda bakılacak gerçekten de bir dünya şey var. Eskiden, çok eskiden abi bilirsiniz. Bir 8 ay önce falan Race Clicker vardı. Tamamen onun aynısını yapmışlar ama biraz tabi değiştirmişler. Şu an Billy abimize biniyoruz abi. <laughs> Billy'nin üstüne binmiş durumda. Billy bizi götürüyor. Bakalım nereye kadar gideceğiz ve ne kadar kupa kazanacağız, onlarla ne yapacağız ben de merak ediyorum. Abi turu bir defa bitirdik. İki defa daha bitirebiliriz. 2-1 saniye. Hadi be, bitiremedik ikinciye. 16.000 şu an ne bu kral tacından kastık abi. Rebirth atabiliyormuşuz. Tamam hadi bir tane rebirth atalım. Rebirth atmadan önce keşke bir şeyleri açsaydık. Oha, direkt ikinci dünya direkt açıldı bu arada. Burada hediyemiz varmış. Hediyemizi de alalım. Şu ikinci dünyaya gidiyorum abi ben. Hadi bakalım ikinci dünyada nasıl güzel bir şeyler var mı?
Yani abi bir dakika. Ne kadar kupamız var? 500 varmış. Oha. Abi biz hiç şey almadan direkt geldik buraya ya. Bir dakika aha. Şunlara bas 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 bas. Şu an tıklamaya basıyorum ama tıklama nerede birikiyor? Nerede biriktiğini nasıl görüyorum lan? Oğlum bu oyun çok karışık.
Şarj sayı artıyor ya abi. Hızın.
Tamam ha, hızım artıyor. Anladım. Tamam. Hızım arttı. Ben de bir yerde gözükecek zaman abi her yerde bir şeyler var. Bir yerde mağazalar bilmem ne. Çok fazla seçenek var gerçekten de. Şu an 59 59 bazen 118 falan geliyor. 6007 mi tacımız var. Bakalım oyunu kaç defa bitirebileceğiz. Evet arkadaşlar 492K biriktirmişiz abi. 80K'lık var, 200K'lık var. Şu 200K'lıktan iki tane açayım abi. Ver oradan güzel bir şey. Yine yalandan bir açış. Ver oradan bir... Nadir. Güzel, en azından olağanüstü molağanüstü yazmıyor. Ver oradan bir tane daha. Kankam verir misin? Ver. Hadi koçum bir tane efsanevi. Ortak ortak abi şu isimlere ben şey yapamıyorum. Şu an auto clicker'ı açtım abi. Nereye kadar fullleyeceğiz acaba? Kaç saniye kaldı? 13. Oo daha güzel. Şu an bayağı kasmış durumdayız. Şuradan hediye aldan bunları bir alalım abi. Bir dakika. Nerede bu evcil hayvanlar? Şuradan Equip Base yapalım. Lan Equip Base'te gerçekten de aldıklarımız daha mı kötüymüş ya? Abi bir dakika. Equip Base'te 58 sene sonra algıladı. Bu nedir lan? Tamam. Şimdi bastırıyorum abi. Uy. Hadi bakalım. Kaç K biriktireceğiz? Bir öncekinde 400 küsürlerde bir K biriktirdik. En az 700K istiyorum abi. Let's go. Evet arkadaşlar şu an abi 397 abi iyi petlerle daha az nasıl şey yapabilirim ya? Şurada bir tane büyümüz varmış. Yumurta fiyatını %20 azaltırmış. Azaltsın kankam. Azalt. 200K'ydı. 200K'm gidince 197 kalırsa ben 197'den daha fazla kalması gerekiyor. Ne kaldı? 200. Oo, güzel tamam. %20 düşmüş. Abi lütfen ver oradan efsanevi be. Hadi. Hadi koçum. Nadir. 2'dir nadir ya. Şuradan hemen petlerimizi girelim. Equip Best yapalım. Bir daha mı basmam gerekiyor? Tamam. Equip Best dedik. Güzel. Şurada da bak. Nerede o? Nerede abi o? Kafam abi her yerde bir şey var. Şunu hatch for free var. You can't claim this egg yet. Neden henüz alamıyorum? Bir tane beleş diyor. Neden alamıyorum? Ya abi gözünü seveyim ya. UGC tıklama mıklama diyor. Burada başka yapabileceğimiz bir şey var mı?
Abi şey oyunda Rebirth at abi.
Rebirth mı atayım? 72 150K istiyor.
Yapma ya.
Bitirmişiz ki. Hemen ben bir rebirth atıp hızlı bir şekilde kasalım gençler. Son 3 saniye kaldı. Oy abi race'imizin, yarışımızın bitmesine. Yani gittikçe daha az para kazanmaya başladım abi. Şu an 300K'ya yakın kazandım. Daha ilk petlerim kötüyken ben <laughs> nasıl 400K kazandım? Hiçbir fikrim yok yani. Abi bu nasıl saçma bir şey la? Ve yarış hala bitmedi, devam ediyor. Ve bana para da gelmiyor. Abi oyunu çökerttik galiba. Abi oyun çöktü.
Bende de bozuldu. <laughs> Bende de bozuldu abi.
Oyun bozuldu ya, inanılmaz. O zaman bir sonraki oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Oyun gerçekten güzel. Çok fazla şeyler var ekranda ama yani oynanabilir mi? Oynayabilirsiniz. Sizlere sadece bu oyunu göstermek istedim. Ve bir sonraki son Billy'nin en çok oynanan 3. oyununa geçiyoruz. Let's go. Evet arkadaşlar 3. oyunumuza geçmiş bulunmaktayız. Bu da story oyunu, öykü oyunu değil mi Naito?
Evet abi.
Naito?
Gel.
Evet.
Gel yavrum. Hadi gidelim gel.
Yok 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 abi. Tamam.
Gel tamam. Tamam istemiyorsan.
Ben uzakta durayım.
Tamam gel.
Uzakta durayım ben.
Buradan gel. 5 5 oyuncu 3 oyuncu girip. Aa giremedik lan.
Evet, dolmuş abi ya.
Ya oğlum bizim girmemiz <laughs> lazım lan bu oyuna. Gel giriyor. 3 2 1 yardır.
Ne diyor? Girdin mi abi?
Girdim girdim girdim.
Tamam. Güzel. Koş abi koş koş.
Let's go. Nereye gidiyoruz lan? <laughs> Billy Story'yi oynuyoruz arkadaşlar.
Buradayız herhalde.
Bakalım nasıl bir şeymiş. Umarım korkunç güzel bir şey. Korkunç derken abi bu ne? Ne başlıyor? Abi ne yapacağız? Bu yoldan geçmeye mi çalışacağız?
Ben sağıma soluma bakamıyorum abi.
Sonunda geldik diyor. Abi sokaktan geçerken arabalara mı dikkat edeceğiz? Hayır değecek lan. <laughs> Oğlum ne saçma bir şey. Buradan da geçemeyen ne bileyim yani.
Abi ben ölüyordum.
Ay cidden mi? <laughs> Abi bu ne şimdi?
<laughs>
Billy. Sokağa geç ve otelin içerisine gir. Kanka Billy.
He.
Beni alsana kankam içeri, gözünü seveyim.
Abi,
Oğlum bu ne?
abi biri ölmüş bu arada. Salta canlandır diyor.
Abi gerçekten git ölmüş mü? Bırak kalsın orada ya. Karşıdan karşıya <laughs> geçemediyse bak. Orada yatıyor. Allah'ım. Hello. Benim adım Billy. Evet. And welcome to Billy's Hotel. Billy'nin oteline hoş geldiniz. Hoş bulduk kankam. Al artık bizi. All the vacant rooms should be on the... Ne yazıyorsun kankam? Boş odalar 5. katta diyor. Also, sorry to tell you this. Abi niye? Merdivenle mi gideceğiz? Geçici yollar kapalıymış lan. Oğlum bir Türkçe dönüyor bir İngilizce dönüyor. Bu nasıl bir şey? Merdivenleri kullanman gerekecek. Tamam. Her neyse. Bizim oteli seçtiğiniz için teşekkür ederiz diyor. Ha, tamam. Okey. Okey kankam gidiyoruz.
Abi önden bayanlar.
Merdivenlerden gidelim bakalım. Oh man. Ne meni lan? Oğlum merdivenlerden çıkıyoruz. Otele girdik o kadar. Merdivenlerden çıkıyoruz. Neresi o? Gidiyoruz bakalım nereye gittiğimiz hakkında bilmiyorum.
Abi bence çok
Söyle Naito söyle.
çok önde gitme abi. Çok önde gitme. Şimdi yerler seni.
Abi ben de bilmiyorum buraya neden gittik ya. Ne diyor? Weird poster. Dışarıdaki bir posteri gördün mü? <gasps> Abi bu adam aranıyor mu? Dışarıdaki garip posteri gördün mü dedi. Gördük. Ya muhtemelen bir şaka olabilir diyor. Tamam. Cap aman. Ah. Aklımızı ondan uzak tutmak. Oğlum ne aklı? Ne aklı? <laughs> Ne yapıyoruz biz? Kaçıncı kata kadar çık? Abi akşam oldu, hadi bakayım. Hadi bakayım geçmiş olsun. Akşam oldu. Hadi yavaş yavaş karardı. Kırmızılaştı, karardı. Güzel. Ve yine çıkmaya devam ediyoruz. Late diyor. Olabildiğince güzel geç bir saatlerdeyiz abi. Odamıza çekip biraz dinlenmek için uyumalıyız. Tamam okey. 501. Oğlum benim odam kaç? 502. Lan ben odaya giremedim. <laughs> Lan ben odaya giremedim. Bir dakika. Git uyu diyor. Git uyu mu? Öküz gibi.
Abi aşağıda Billy yazıyor. Billy.
Billy yazıyor aşağıda. Bir dakika ben buraya girdim. Ama burası banyoymuş. Git uyu diyor. Lan uyuyamadım. Abi bu nasıl bir oyun? Her saniye geçiyor, hiçbir şey yapamıyoruz ya. Oha çok karanlık lan. Abi. Ya şimdi bunlardan kaçmaya mı çalışacağız biz? Yapma koçum. Yapma yavrum. Bugün ilerleyeceğiz mi? <laughs>
Düşünüyor abi dur.
Neredeyiz? Abi onu biz de bilmiyoruz ya. Nayato hiçbir fikrim yok diyorsun lan. Looks like a bir ormana benziyor.
I have no idea.
Ya İngilizceyi biliyorsun oğlum. I don't like it here diyor.
Zaten.
Buraya hoşlanmadım diyor. Karanlık ve ürkütücü. Sevmiyorum ne kanka. Sanki buraya daha önce geldi de.
Buraya hoşlanmadım. Evet.
Abi gidebilir miyiz artık oyun? Sallan bizi.
Abi Billy burada işte.
Nerede lan Billy? Aha Billy arkamızda.
Burada. Nasıl?
Oğlum muhabbet.
Aa, muhabbet kuşu.
Muhabbet bundan mı ibaret lan yoksa? Billy? Oğlum ne ayaksın lan?
Kaç diyor abi.
Koş diyor, run. Tamam. Kimden kaçıyorsun?
Abi kaç. <laughs>
Kaçıyorum. Aa arkamızdan. Abi. Billy koşacağını arkamızdan bir ışık geliyor ya. Koşabiliyoruz mu? Shift mit hiçbir şeye basamıyorum.
Yok. Abi yerde kapan var dikkat et.
Arkamıza basmadım. Abi hiç bakmadım ki. Aa bir tanesi gidiyor mu? Oğlum önümü göremiyorum. Aha bir tanesi yakalandı.
Abi ben pembe ışığı gördüm herhalde.
Aa o biraz öldürmüyor ama şey yapıyor. Durduruyor seni.
Durduruyor evet.
Evet. Bak bir tanesi gitti bilerek bastı. Kezban durdu orada. Run diyor. Ah önüme dağ çıktı.
Ben de basayım mı?
Bas bakayım bir tanesi.
Tamam.
Oğlum sen çok çok öndesin lan.
Aa canım gitti.
Canın da mı gitti? Hadi geçmiş olsun.
Evet.
Bir daha bassana, can gitmiyormuş kanka.
Ha bakayım.
Bak bakayım bir, can gitmiyor.
Gitti.
Gitti mi can?
Gitti.
Ama bu sonuncusuna basarsan can gitmiyormuş.
Şuna bas abi. Bakayım yine gitti.
<laughs> Ya abi sevmiyorum ben.
<laughs>
Ben sevmiyorum abi obi ya. Of.
Abi sakin sakin.
Abi sevmiyorum ben, ne yapayım ya.
Abi hala geliyor.
Hala geliyor evet.
Gelmiyormuş. Korktum.
Gelmiyor. Beni mi yedin oğlum?
Ay bak abi ya.
Ne oldu diyor. Ne? Tanıdık, o kişi tanıdık. Wait. It look like the dead Billy from the poster. Ne? Oradaki posterden abi ne? We need to get out. Buradan çıkmamız lazım diyor. Abi bir çevirmeseniz. Bu nasıl bir şey lan? Gidip geliyor, gidip geliyor. Zehirli görünüyor ve oğlum biz de farkında.
Gayet güzel okunuyor abi.
Biz bilmiyoruz Obi oynamasını. Daha önce hiç Obi oynamadık biz.
Abi 6 6 yaşındaki çocuklar yapıyor ya.
Roblox'ta açıklaması çok mantıklıydı. Neyi?
Hobiyi.
Oğlum ben 6 yaşında bile değilim lan.
Doğru.
Doğru diyor ya. Önümü görmeden gittim. Hadi bakayım.
Bana bak abi ben bitiriyorum. Bitirdim abi. Kolaydı.
Bir tanesi geberdi. Tamam. Obi'yi sevmeyen Sharrdy.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Mükemmel atlayış geliyor.
Mükemmel bir atlayış.
Hayır öldüm.
<laughs> Abi seni canlandırayım mı Robux'la?
Hayır canlandırma. Bence bu kadarlık yeterli abi.
Tamam.
Olabildiğince yavaş ilerleyen aslında güzel. Yani oyunda böyle yavaş yavaş ilerlemesi gerçekten de biraz gıcıkça bir şey. Yani story zannediyorduk ama yani obiden geçiyoruz, bir şeyden kaçıyoruz, bilmiyorum. Siz değerlendirebilirsiniz. Roblox'ta oynamamı istediğiniz farklı oyunlar varsa kankalarım oynayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Umarım videomu beğenmişsindir. Beğendiysen like at. Abone olmayı unutma kankam benim. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ben Sharrdy. Bye bye.